Merhaba arkadaşlar. Bugün bu modelin yapılışını çekeceğim size. iki, dört. dört tane topluyoruz. Bir tane boş topluyoruz. Burasına tekrardan batıyorum. Küçük bir örümcek yapıyoruz. iki, dört. dört tane topluyoruz. Ben hep büyük modellerde dört topluyorum altlarını. Daha dik duruyor. Sallı durmuyor. Bir tane orta boy hortum alıyoruz. bir, iki, üç. üç tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip döndürüp şu boş topladığımız yere batıyoruz. Tekrar döndürüyoruz. bir, iki, üç zincir çekip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane fındık yapıyoruz buraya. Dolduruyoruz. Çıkarıyoruz. Bir tane boncuk alıyoruz. Bunun başına batıyoruz. Bir tane daha. Buraya beş tane tek tek boncuk getiriyoruz. iki, üç, dört, beş, iki, dört, iki, dört, beş. Doğru saymışım. İki zincir çekip tekrardan bunun dibine batıyoruz. Buraya dört tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Buraya tekrar bir sık iğne battık. Tekrar da bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çekiyoruz. Şu boncuğumuzun buradan dibinden tutturuyoruz. Tekrar dönüyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Böyle doldurup şuradan tutup hepsini çıkarıyoruz. Şurada kalan ipimizi elimizle alıp bunu da böyle çıkarıp bir tane zincir çekiyoruz. Ve bir yarım boncuk alıp burada boş zaten boşluk var. Oraya bir tane boncuk. Buraya tek tek beş tane boncuk getiriyoruz. iki, üç, dört ve beş. Bir, iki tane zincir çekip şuraya batıyoruz, iniyoruz aşağı kısma. Buraya dört tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bir nevi şu direklerini oluşturuyoruz. Bunu tekrar hortumumuza sabitleyip bir tane sık iğne yapıp bir, iki, üç, dört. Tekrar dört tane zincir çekip şu boncuğumuzun dibine batıyoruz. Tekrar dönüyoruz. bir, iki, üç. üç zincir çekip başını dolayıp bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bunu tekrar buradan tutup çıkartıp böyle çıkarttık. Ondan sonra tekrar beş tane boncuk alıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz burada. Boncuğumuz daha düz durması için. iki, üç, dört, beş, bir, iki. Tekrar şunun dibine batıp bir, iki, üç, dört. Tekrar hortumumuzu sabitleyip bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekip tekrardan şu boncuğumuzun Dibine batıyoruz. Tekrar dönüyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi dolduruyor. Tekrar çekip şu boşluğu alıp sabitliyoruz. Bir nevi lif e, fındığı yapar gibi yapıyoruz burasını. Lif yapanlar belki bilir. Böyle fındık yapıyoruz buraya. Tekrar bir zincir, bir boncuk buraya sabitliyoruz. iki, beş tane boncuk alıyoruz başlarına. üç. Buna çok boncuk gitmiyor ama iki makara rahatlıkla gidiyor. Sorunlar olursa sabitleyip bir, iki, üç, dört. Tekrar buraya sabitleyip bir sık iğne de yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Tekrar şu boncuğumuzun başına batıp çıkarıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tekrar fındık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Birazcık hızlı geçeceğim burayı çünkü video sığmıyor atarken. bir, iki, üç, dört ve son beş boncuğumuzda getiriyoruz. Bir, iki zincir çekip tekrar dibine batıp bir, iki, üç, dört tane sık iğne yapıp hortumumuza sabitleyip bir, iki, üç tane daha sık iğne yapıyoruz. Sabitleyelim. Tekrar şurada dibine batıp şu topladığımızın tam orta kısmından hortumumuzu sabitliyoruz. Tekrar küçük bir örümcek.
iki, dört topluyoruz. Şöyle yapıp şuradan alıp dönüp tam tekrar topladığımız şuraya tutturup küçük bir örümcek yapıyoruz. dört. Bu kadar arkadaşlar, modelimiz bitti. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.